Bugün sizlerle birlikte değişik ürün.
Birinci yine dondurma. Dondurma.
Böyle.
Durmadı bir ya. Dur şurada dur.
Al.
Evet. Benim yeni kolyem var böyle.
Hadi.
Değil mi?
Açıyorum.
Durun bir saniye. İlk önce paketi göster. Paketi göster.
Magnum.
Emir'inki bu.
Magnum Double yani de hayatın tadını sen de al.
Magnum. Şimdi benimkisi de Nugger. Size ters geliyor. Nugger. Nugger. Algida'nın sembolü. Bu da.
Hani Ergiraymış ya.
Pardon. Bu da böyle.
Ananı, ananı.
Bir tarafı kakao, bir tarafı vanilya.
Hocam nasıl yaptınız bunu?
Ver ya. Bir açamadı şunu. Böyle açıyor çünkü. Bakın böyle açtı. Bakın böyle.
Hayır lan ver. O benim.
Böyle açtı.
O benim. Üç.
Bir de bunu aldı. İlk önce hepsini göstereceğim. Bunu aldı. Bunu daha önce denemiştik. İzlemeyenler.
Ama ben o videoyu yüklemeyi unuttum.
Bu eti bunu herkes biliyor, göstermiyorum. Bu da yeni Haribo.
İstediğimizi aldık.
Ne yazıyor? Safari. Ama siz yanlış söylüyorsunuz.
Safari.
Safari yazıyor burada.
Bu arada şey.
Haribo'nun işareti. Bu da Haribo'nun ayıcı. Bu da jelibonlar içinde. Güzel.
Ben vallahi başladım.
Arkadaşlar 23 Nisan'ınız kutlu olsun bugün. Bu video yarın yayınlanacak.
Doğru, bugün gelince.
Tamam. 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Biz de gösteri yaptık. Oradan geliyoruz. Gösteriden sonra parka gittik. Ama parka gittiğimizde de markete uğradık bunlara aldık. Çünkü size video çekmek için. Çünkü size video çekmek için. Farkında mısın? Ben böyle yapıyorum. O sonra geliyor. Anladın mı?
Ha.
Size video çekmek için. Size video çekmek için. Mesela ben koydum. Bak koydum diyeceğim. Bana bak, tamam mı? Bana bak. Bana bak.
Tamam.
Bunu koymak için. Bak ben bastırdığım an hemen kameraya bak, tamam mı?
Aha.
Bunu koymak için.
Aha. Şöyle oluyor bak.
Evet.
Bu burada bu.
Böyle.
Ben yemeye başladım. Versene dondurmanı.
Hala başlamış, ben hala dans ediyorum. İşte burada da yeme. Kışkırtma yapıyor bana, görüyor musun?
Aklıma şöyle bir şey geldi. Şöyle bir dondurma yiyen amca var ya. Şöyle yiyen var ya.
Kıvancın sesi. Benimkisinde ne gri yazıyor. Bir saniye göstermem.
Isırdım. Ben ısırdım.
Göstermem lazım akmış.
Isırdım bak, ısırın. Bakın ısırdım.
Ay çok canım çıktı. Ya. Aa.
Neden benim kafam büyük de senin kafan küçük? Değil mi?
Hakikaten. Arkadaşlar rahatsız oluyor. Şapırda takayım mı?
Bakın. Isırarak yiyorum.
Kıvanç gelmeden hemen yememiz lazım. Niye sessiz konuşuyorsan?
O sırada Kıvancı'nın gelmesini fark etmiyormuşuz. O sırada benim dondurmamı yiyormuş.
Mesela sen şöyle tutuyor musun?
Evet. <laughs> Kıvancı İngilizce çubuk kraker. Bayat, bayat, bayat.
Kaba.
Bak gördün mü? Bak. Bak ben böyle gidiyorum, o burada. Ben böyle burada, o burada. Anladın mı?
No, bende de var. Bak. Bu arada videoyu size de yayınlayabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar çekiliş var. Ona YouTube kanalı açmayı öğreteceğim. Ama parkur.
Çekiliş.
Aha.
Ne çekilişi?
Roblox çekiliş. Cuma günü saat 2
2.30'da.
10'da. 10'da okula gidiyorum. 21'de. 21'de. Tam 21.
Öğlen 21 mi?
Evet.
Oha, öğlen 21 diye bir şey yok ki. O da ilk gün neredeyse geçmiş olur.
Tamam.
Çok geç.
Tamam. Okuldan geldiğim gibi video açacağım. O videodan sonra Roblox'a gelin. Bu arada ismimi söylesene lan sen.
Hı?
Mehmet Emir 205. Hepsi birleşik. Rahim hadi bitirsin.
M büyük.
Magnum Double yaliye. Hayatın tadını sen de al. Evet arkadaşlar, Rahime kendi kesini sonra yesin, videodan sonra yiyelim bunu.
Değişik bir ürün bulduk.
Benimki düştü.
İçine bakın. Sen dur bir çekin ya. İçine.
İçini açıyorum. Bunu bazen teyzem ediyorsa teyzem bilir. En sevdiği şey.
Ben de çok severim bunu. Beyaz çikolatalı. Böyle. Bir tane daha var. Fındık kaplı.
Hayır. Onu yedin mi sen?
Ben yemek hayır. Ben bir tane yedim. Sen ikinciyi yemedin mi?
Yemedim.
Ben de yemedim.
Onu sonra bırakalım.
Tamam, bunu da annelerimize verelim.
Bir tane var. Kıvanç'a veririm. Hadi sonra yersin sen. Ye, ye bana, ben biliyorum onun tadını. Zaten beğenmedim. Ne? Evet. Dur. Tamam. Nerede?
Kamerayı açtım. Bilmiyorum. Ne olur söylemeyin.
Ben de değildi. Ben tabletimi...
Hı.
Evet, Rahime açmaya aç. Açacak. Onu yeme ya. İğrenç.
Sensin iğrenç.
Nagara sesleniyorum. Neden buraya peçete koymuyorsunuz?
Hı.
Sizin yüzünüzden kolum battı. Oha. Oha. Hadi hızlıca yiyor.
Sen iyi misin?
Yiyelim hızlıca yiyelim.
Seninkine niye peçete koymuyorlar o zaman? Hı?
Neden?
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Tamam, bunu paylaşabiliriz.
6, 6.
Hı hı.
1, 2,
Bir saniye dur bir, dur bir. Ya renklerine göre ayırt edeceğim ben. Çünkü aynı renklerde olması lazım. Dur.
2.
Bırak bir, bırak hepsini bırak bir. Ayırt edeceğim. Bir turuncu sana, bir turuncu sana. Bir turuncu bana, bir turuncu sana.
Neyse koy.
Dur bir, dur bir. Bak. Bir turuncu sana, bir bu bana. Bir bu sana, bir bu bana.
2, 2 yapsan daha iyi.
Tamam, bitti.
Bende 6 tane var. Sende 7 tane var.
Hayır.
Say be.
6.
6 artı 6 10, 12.
12 tane vardı zaten yumurta.
He doğru ya.
Allah'ım yarabbim.
Hepsini ağzıma açacağım ben.
Nasıl bir midem var? İçinde lokum var ya. Ben daha bunu yemedim. Artık bunu yiyemezsin. Hey.
Arkadaşlar biz videoyu kapatalım.
Niye? Tamam.
Neden biliyor musun?
Kapatıyorum. Tamam, kirli parmağım olma.
Hayır!
Hayır, kirli parmağım değil bu. Bak, bak, bak.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Hayır, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım.
Dokunma, dokunma.
Dokunmayacağım mesela, merak etme. 3, kapatıyorum.
Hayır.
Kirli olmayan parmağımla.
Kapatma.
Yemin ediyorum elle. Yemin ediyorum. Bak, yemin ediyorum.
Orada çikolata var, bana ne?
Yok, yemin ediyorum elle istersen.
Aa, ay.
He he. Yalancı.
Ay, hepsini yemiş. Onu da bari ben yiyeyim desene. Onu da bari ben yiyeyim.
Al.
Yok.
Al.
Yok.
Al.
Yok.
Al.
İstemiyorum.
Al ya.
İstemiyorum.
Al. Bir şey yapmadım. Ölmedim. Bunu da ye.
Biliyorum onun ne olduğunu.
Ne?
Yumurtanın kabı. Hı. Göstermedim ya. Göstereyim. Çok sert. Gitti ya. Ege. Bakın. Ne göstereyim.
Yedim. Yedim arkadaşlar.
Peki ben.
Yedim.
Yavrum.
Ye lan onu. Hepsini yedim bakın. Kabını da yedim. Bak. Kabını da yedim. Yedim.
Ama.
Yedim.
Hakikaten yiyor. Evet. Kağıt da yiyor.
Bu sertmiş. Ben bunu yiyemem. Çöp.
Kağıdı yiyor, bu sertmiş diyor ya.
Artık bu birbirlerine yapışık. Oo!
Ne oldu?
Hadi görüşürüz. Bay bay.